Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Gerekli Şeyler çizgi roman dükkanındayız. Röportaja geldik. Merhaba, ben Iris.
Merhabalar, ben Mişel.
Memnun oldum. Şimdi size birkaç soru sormak istiyoruz.
Tabii buyurun.
Bu çizgi roman yayınlama hızına cidden maşallah diyoruz öncelikle.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Satışlar iyidir herhalde şu anda.
Fena değil, memnun sayılırız.
Peki şu an yayın evinizin bastığı çizgi romanlardan en çok hangi tür satılıyor?
Tabii ki mangalar daha hızlı satıyor.
Avengers klasik serisine devam etmeyi planlıyor musunuz?
Vallahi klasikleri biz istiyoruz devam etmeyi fakat satışlar pek devam etmemizi uygun göstermiyor. Herhalde de devam edilmeyecek gibi gözüküyor.
Peki, güncel Marvel çizgi romanlarına doğru son sürat ilerliyorsunuz. Peki bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aşağı yukarı neredeyse Marvel'a yetişmiş durumdayız. Onun için bu sene çıkaracağımız sayılar arasında bir 4-5 ay farklar olacak gibi gözüküyor. Geçen seneki gibi her ay bir Avengers çıkmayabilir. Çünkü Marvel'da artık yeni sayılarda Amerika'da çıktıktan en iyi ihtimalle en erken 9 ay sonra basmamıza izin veriyorlar. Durum bu. Bundan sonra aralıklar biraz daha aralıklı yayıncılık olacak Marvel'larda.
Baskısı bitmiş yayınlarınızdan yeniden basılacaklar hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Yani mangalarda ve Avengers serisinde hepsi tekrar basılıyor. Mümkün olduğu kadar da hızlı basmaya çalışıyoruz. Şu anda baskısı olmayan ne varsa atıyorum yani bir ay içinde, 2 ay içinde birçoğu tamamlanır.
Şimdi soracağım daha çok sektörle alakalı bir soru.
Evet.
Star Wars çizgi romanları basılacak mı, bir bilginiz var mı?
Onunla ilgili bir bilgimiz yok. Biz de zamanında basalım diye talip olduk Marvel'a. Fakat şu an için bir ilerleme yok.
Gerekli Şeyler tarihinden biraz bize bahsedebilir misiniz?
Gerekli Şeyler 1996 yılında kuruldu. Türkiye'nin ilk çizgi roman ve çizgi roman kültürü mağazasıdır. Birçok şey Türkiye'ye Gerekli Şeyler sayesinde girdi. Oyun kartları olsun işte Pokemon'lar, Magic'ler, Yu-Gi-Oh kartları, birçok board game'ler, yabancı çizgi romanlar, mangalar ilk defa o 1996 yılından itibaren Gerekli Şeyler vasıtasıyla Türkiye'ye girdi. Daha sonra yayıncılığa da başladık.
Yani şöyle söyleyeyim, bugün hani kendi açımızdan söylüyorum. Bugün bu kültür, çizgi roman biraz geliştiyse, bir yer ettiyse, bir kültür haline aldıysa Türkiye'de, hani onu gururlanarak söyleyebilirim ki gerekli şeylerin payı çok büyüktür bu konuda. Biz de memnunuz bu işi yaptığımıza.
Hala devam ediyor bir de.
Hala devam ediyor. İnşallah daha da devam edecek.
İnşallah. Peki DC Comics çizgi romanları ya da Frankofonlar gibi sıklıkla basmadığınız çizgi romanlara doğru bir yönelme planlıyor musunuz?
DC basamıyoruz çünkü DC almıyor. Yeni yayın evi almıyor şu anda Türkiye'de mevcut yayın evlerinden başka DC yayınlayan. Frankofon da bu sene ilk defa olarak bir İnkal diye bir eser var ki bu kült olmuş bir eser sayılır. Ünlü yönetmen, film yönetmeni Jodorowsky ile çizer Moebius'un çizdiği bir eser, bilim kurgu tarzında. Biz de onunla bir başlangıç yaptık ama gerisi ne oldu? Bu üç kitaptan oluşuyor zaten İnkal. O üçünü kesin yayınlayacağız. Oradaki verilere göre, okuyuculardan aldığımız tepkilere göre devam edebiliriz veya orada bırakabiliriz. Satışlar da tabii büyük etken.
Peki dükkanınızda en az satan ürün neler?
En az satan ürün.
Evet.
En az satan ürün ya şu anda çok bir şey diyemiyorum. Çünkü o kadar çok çeşit ürün var ki.
Zaten hani.
Evet yani şu an için vallahi öyle en az satan diye bir şey yok ama figür çeşitlerinden bir kısmı daha az satıyor, bir kısmı daha çok satıyor. Şu anda öyle bir şey aklımda yok böyle en az satan ürün diye yani.
Geçebilirsiniz bu arada. <laughs> Sorun yok. Peki dükkanınıza gelen müşterilerin yaş ortalaması ve çoğunlukla aldıkları eserler neler?
Dükkanımıza gelen müşterinin yaş ortalaması 20-22 diyebilirim. Yani 10-15 yaşından 60 yaşına kadar, hatta 70 yaşına kadar müşteri kitlemiz var.
7'den 70'e diyorsunuz.
Ama evet, ama ağırlık ortalama baktığınız zaman lise ile üniversitenin başlangıç şeyleri diyebiliriz. En çok alınan ürünler de şu anda ağırlıklı hep manga ürünler. Gerek İngilizce, Türkçe olsun veyahut da manga ile ilgili işte ürünler olsun, rozetler, anahtarlıklar, figürler. Şu anda birinci sattığımız ürün manga ürünleri diyebilirim. Sonra yine yabancı kökenli artbooklar güzel satıyoruz. Ondan sonra da zaten devam ediyor işte DC'ler, Marvel'lar. Ama ağırlık birincisi genel baktığınızda manga ürünleri. Bir de
Peki, pardon, sesinizi kestim.
önemli değil. Bir de iyi kötü Türkiye'de tek mağaza gibiyiz manga ürünlerinden. O bakımdan da müşterilerin tercihi gibiyiz. Tercih olduk.
Peki, Türk çizgi romanı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türk çizgi romanı hakkında ne düşünüyorum? Türk çizgi romanı maalesef ilerlemeyecek bir şey olarak görüyorum. Yani ilerleyecek ama böyle hızlı bir ilerleme kaydedemeyecek.
En azından kısa süre içinde. Çünkü biz bu gerekli şeylere başladığımdan beri ve çizgi roman yayıncılığına başladığımdan beri Türk çizgi romanının aldığı yol, hani derler ya bir arpa boyu kadar yol alamadı. O şekilde. Çünkü Türk çizgi romanı hep mizah şeyinde takıldı kaldı. O eski Gırgır veyahut da Leman orada takıldı kaldı. Aslında çok iyi çizerlerimiz var fakat senaryo olarak üretimimiz yok. Senaryo üretecek kişi eksikliği var tahmin ediyorum. Yoksa hakikaten çok kaliteli ve çok iyi çizerlerimiz var.
Var.
Ki bugün yurt dışına da çalışan çizerlerimiz var biliyorsunuz. Bence en önemli eksikliği senaryo üretilememesi. Ki kültür olarak da çok eski kültürümüz olduğu halde, birçok efsaneye dayanan kültürlerimiz olduğu halde herhangi bir şey maalesef doğru düz üretilemiyor.
Çok teşekkür ederiz yeniden.
Biz teşekkür ederiz. Size de başarılar dilerim.
Meşgul ettik sizi. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen ve eğer beğendiyseniz like butonuna tıklayın. Merhaba Iris ben.
Merhaba Ceren.
<laughs> En sevdiğiniz seri öncelikle.
En sevdiğim seri çok zor seçmesi ama herhalde Assassination Classroom.
Peki en sevdiğiniz one shot?
Okumuyorum o çok.
<laughs> En sevdiğiniz çizgi roman türü?
Çizgi roman türü manga okuyorum, çizgi roman çok okumuyorum.
Peki manga ile nasıl tanıştınız?
Mangayla yani birkaç tane Asyalı arkadaşım var. Birden fazla hani onlar yoluyla <laughs> biraz zorla gibi oldu ama. <laughs>
Peki sizce Türkiye'de çizgi roman sektörünün en büyük eksiği nedir?
Yani çok fazla okuyan yok. Çok fazla okuyan olmadığı için ağırlık verilmiyor bence.
Peki en çok okumak istediğiniz çizgi roman nedir?
Dediğim gibi çizgi roman çok ilgimi çekmiyor. <laughs> Daha çok manga.
Veya manga. <laughs>
Okumak istediğim herhalde Fairy Tail. Çok uzun olduğu için.
Peki en az sevdiğiniz manga?
En az sevdiğim manga çok güzel bir soru. <laughs> Onu da seçemiyorum.
Tamam, teşekkür ederiz. Öncelikle en sevdiğiniz seri nedir?
En sevdiğim seri.
Seri.
Attack on Titan olabilir. Ha,
Peki en sevdiğiniz one shot?
karar veremem ona biraz.
En sevdiğiniz çizgi roman türü veya manga?
En sevdiğim manga. Aa, hangisi olabilir? Hmm, Death Note olabilir. Aynen.
Peki manga ve çizgi romanla nasıl tanıştınız?
Şeyde. Ha, nerede tanıştım? Dur hatırlamıyorum. Aa, hangi?
Ha, o arkadaşım bana atmıştı ilk o Death Note'ta.
Peki, Türkiye'de çizgi roman sektörünün en büyük eksiği nedir sizce?
Hmm, en büyük eksiği. Okunmaması mı? Yani o evet.
Evet yani.
Fiyatlarından olabilir. Bir seri olarak fazla pahalı.
Peki, en çok okumak istediğiniz ama okuyamadığınız seri?
Çok uzun olan hangisiydi? Şey. Bir Brotherhood falan vardı. Onun adını unuttum.
<laughs> Peki, en az sevdiğiniz çizgi roman veya manga?
Oydu. En az sevdiğim. En az sevdiğim yok ya.
<laughs> Hepsi güzel diyorsunuz.
Yok yani hepsini severim ben.
<laughs> Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.